Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım şeylere bakacağız. Hepinizi çok seviyorum burada. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay, ben niye eve gidiyorum? Şimdi arkadaşlar benim ufak bir işim var. Onu yapacağım da biraz uzun sürebilir. Ondan dolayı kapatayım isterseniz. Kapat. Üf. Sürekli müzik falan açma yerine geliyor. Beni çok gıcık ediyor ya. Üf, hadi olsana. Ol. Olmuyor, olsana. Neyse ol. Neyse. Ol. Yok, bu olmuyor arkadaşlar. Ben videonun yarısı buna gitti ya. Üf. Videonun yarısı buna gitti. Hadi Bero 00 ne alakası var? O nereden çıktı? Söz yetiştiremiyorum. Neyse. Şimdilik ben böyle bekleyeyim. Yapacağım şeyi bitsin. Sonra artık sonra da <laughs> yeni aldığım birkaç şeyi gösteririm. Gösterin Eda'yla. Yapamadım. Hala yapamadım. Yapamıyorum. Bekliyorum, bekliyorum ya. Hadi. Ben buraları hızlı geçiyorum. Geçemiyorum. Evet arkadaşlar, siz de abone olmayı unutmayın yani. Neyse şimdi olmuş. Ben niye sürekli evime doğru gidiyorum? Şimdi bu futbol topu armadillama bakacaktım da. Ben buna tıklamışım. Neyse buna bakayım. Ben niye bu kadar hızlı yapıyorum ya? Bunu yeni aldım arkadaşlar. Çok tatlı. Ben böyle kullanıyorum ama. Yapsam da bence böyle güzel. Kaydediyorum diyorum şey. Açık kartma mı açıktı orada, neyse. Böyle arkadaşlar yine aldım üstüm. Bir de futbol topu armadillama bakalım.
Aksolot'un büyümüş. Onu da tıklayayım hemen. Şu aşağıda futbol topu armadillomu da yeni aldım arkadaşlar. Dükkanda veriyor. Şurada çıkartmam varmış, ona bakayım. Sınırlı palet. NPC ne be? Neyse. Evet. Şimdi şöyle ne yapalım? Dükkana bakalım bir. Bakıyorum. Ben şu erkeğin gökkuşağı tarzını alacaktım da. Şey işte. Çok az elmasım kalır diye alamıyorum. Bu zırhı da biriktirebilirim de bu zırhı mı alsam ya? Bu da güzelmiş. Aslında hangisini alsam? Ya şu petleri keşke bedava versin. Aa, ben bunu altına aldım. Almıştım hatta. Şu kadın bir şey almak istesem ben bu seti alırdım. Bu set değil aslında. Tüm ev seti falan bu. Bunu alırdım yani. Bu güzel çünkü. Bu çok yakıştı bana. Neyse. Şimdi aşağı inelim. O surprise topu da alırdım. Aşağı inelim. İnelim. Bu böyle bir şey admini koymamışlar oraya. Şu Dread Steel de güzel. Bunu da alabilirim belki. Hayalet zırh da güzel. Aksolot'u ben almıştım. Bunu bana bedava vermiş. Pardon. Armadillo orada. Neyse, bugünkü videom bu kadar olsun. Biraz uzun oldu be. Neyse. Abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. I love you guys. Bitti bitti.